Dayı bak hele İHA mikrofonu.
Tamam sen dur orada bak, çektirenler var. He.
Dayı çek çek.
Dayı getir konuşayım.
Gel konuşak.
Ne konuşacak dayı?
Çek dayı çek.
Aha atlayan görüyor.
Bu şorikli Mehmet, şorikli Mehmet.
Atlayın, atlayın, atlayın.
Atlıya.
Atlayın lan. Bak dayı gençleri görüyor musun nasıl atlıyor dayı? Adana'nın gençleri böyle işte.
Çek çek dayı. Çek dayı çek dayı çek.
Bir tarafı yavaş. Bak dayı atla lan hadi oğlum hadi lan.
Oğlum iyi dursun. Çeksin dayı bak.
Atla. Dayı bizim abimiz bu. Yok dayı korksalar girmezler zaten. Ölümden korkuları yok bunların.
Dayı yüzmeyi bilen kurtulur.
Dayı ben Hızır Ali.
Aslan Soykan.
Hızır Ali dayı. Dayı söz isim vermiyorum. Dost var, düşman var dayı. Abi vallahi ne için giriyor? Kimileri var bir şeyler yapmak için giriyor ama biz yüzmek için giriyoruz abi. Hava güzel he.
Korkmuyorsunuz da.
Bir Allah'tan korkumuz var. O da ne zaman canımızı alırsa faili meçhul belli değil. Atla kardeşim benim. Bu bizim en büyüğümüz dayı. Bu Hızlı Gonzales. Bu Ali Cabbar.
Çek dayı çek.
Bir de ben sizin için attım abim benim.
Yok abi Adana sıcak ya.
Çok sıcak.
Adana sıcak, biz de çareyi mecburen kanalda izleyerek buluyoruz. Yok.
Yok abi.
Havuzlar da pahalandı.
Güzel mi dayı?
Abi yüzme bilmeyen ölür, yüzme bilen kendini kurtarır.
Korkan adam yüzer mi?
Dayı yüzmeyi bilen kendini kurtarır.
Aynen.
Çek lan çek.
En büyük Allah ha. Onu bilsinler.
En büyük Allah hadi.
Adana! Oğlum vallahi kötü. Çek çek. Abi! Çek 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 çek. Oğlum vallahi kötü. Oğlum şeyde lan Show TV'deymiş hadi. Lan televizyonda Show TV'ye gir orada bulursun akşam.
Dayı öbür taraftan çıkacağız bak şimdi.
He. Vallahi git bulursun.
Dayı bak öbür tarafa bak.
Telefonda da bulursun.
Bir, iki.
He.
Gel gel gel.